Merhaba arkadaşlar, yeni videodan herkese selam olsun. Hoş geldiniz diyorum. Böyle güzel bir noktaya geldik. Yine küçük defineci benimle. Hoş geldin demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel şeyler bulmak ümidiyle bugün de başlıyoruz.
Teşekkürler. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlar güzel bir noktaya geldik. Şöyle keşiflerimiz sonucunda harika bir bölge keşfettik yine. Şöyle oymalarımızı göstereyim. Hemen ilk girişten burada bir göz şeklinde ve kuyruk biçiminde yön belirleyici bir oymamız mevcut. Ve şurada içe doğru giden güzel bir oymamız mevcut. Tabii içinde ne olduğunu net olarak göremiyoruz. Ve şurada burada güzel bir kasa olduğuna dair şüphelerimiz çok yüksek. Bakın burada bir oyma var. Şurada horasan harcıyla kapatılmış bir kısım var. Şöyle göstereyim. Ve şurada bir işareti var. Bir tane de şurada işareti var. Bakın bir tane burada. Bir tane de burada işareti var. Şu kısım horasan harcıyla kapatılmış bir kısım gibi duruyor. Bizim gözlemlerimiz o şekilde. Ve şurada arkadaşlar yine zula için hazırlanmış kısımlar mevcut. Şöyle gelelim. Bakın burada yine aynı şekilde horasan harcı kullanılmış bölgelerimiz mevcut. Şurada gene bir kapak şeklinde bir kısmımız var. Ve şurada bir içe doğru giden bir bölgemiz mevcut. Şöyle de görebilirsiniz. Aynı şekilde o içe doğru giden kısmın diğer bir taraftan çekimi. Bakın burada da ne var? Gene kapatılmış bir kısım var. Bakın burada kabartma şeklinde bir kısmımız var. Şurada şöyle ve şurada Görüyorsunuz. Düzlenmiş, kesilmiş, mezar şekli verilmiş bir kısmımız mevcut ve şurada kabartma şeklinde yine aynı şekilde bakın bir tane neyimiz mevcut? Kasa kapağımız mevcut. Bölge harika. İnanılmaz işaretler ve kasa şeklindeki kapaklarımız da mevcut. Hemen buranın alan taramayla kontrollerini sağlayacağım. Hiç vakit kaybetmeden ilk başladığım noktadan itibaren bakalım hangi noktadan sinyal alacağız. Şöyle kısa bir şekilde de bölgemizi göstermek istiyorum. Hakim bir bölge ve ana bir kaya ve ana kayanın eteklerine açılmış. Biraz yerden bir metre yukarıda açılmış define oymaları, işaretleri mevcut. Hani insan yürürken fazla fark etmesin gibi bir izlenimle açılmış. Evet, buralarda görüyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden alan taramamla olayıma gireceğim. Alan taramam her zaman olduğu gibi altın ve değerli de. Şöyle altın ve değerliye alıp olayımıza gireceğiz inşallah. Evet, alan taramam hazır. Hemen oymalarımızın olduğu noktadan olayımıza girerek başlayacağız bakalım. Evet, alan taramam aktif arkadaşlar. Aa, direkt sinyal mi aldı? Hayır, tarama yaptı. Tarama yaptı arkadaşlar. Yön belirledi ve belirlemiş olduğu yöne doğru ağır adımlarla gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Burada bir sinyal yakaladı. Şurada. Hemen farklı bir açıdan yine alan taramayla sağlamasını yapmak istiyorum.
Evet, alan taramam aktif. Gene bir sinyal taraması yaptık. Evet, aynı noktadan sinyalimizi yakaladık. Hemen dedektörümle kontrollerimi sağlayacağım. Dedektörü getirebilir misin?
Tamam.
Şöyle alan taramamı sağlam bir noktaya koyayım. Ve şurada aşağı kısımda dikkat çeken bazı oymalar mevcut. Şurada da yine ana kayamızın üst kısmındayız. Bir tane daha ana kayamız var. Evet. Dedektörüm aktif. Sinyal aldığımız nokta arkadaşlar. Bakın. Bakın sinyal aldığımız noktadan dedektörümüz de sinyali yakaladı. Ayrımına bakıyorum hemen. %70, %40, %59, %60. Evet. Burada arkadaşlar bir çalışma başlatacağız. Bakalım şu oyma olan kısım vardı. İçe doğru giden. Zaten içinde de boşluk çok bariz belli oluyor. Bakalım bu taşı nasıl açabileceğiz? Hep beraber görelim. Hemen takımı taklavatı alıp işe koyalım. Evet, hemen çalışmalarımızı başlatalım. Bakalım levyeyle burayı açabileceğiz mi? Bak. Şuradan el büyüklüğünde bir yer açabilsek ne mutlu bize. Evet. Geldirecek şekilde Bir açılış yapabileceğiz inşallah. Sen şu tarafa geç. Aferin sana. Bak.
Boşluk var.
Aynen. Bak görüyor musun? Buradan el girecek şekilde.
Bayağı zorladı.
Evet. Ama içeride bir şeyler var.
Aman dikkat.
Bak. Versene kameraya bakalım. Bak burayı görüyor musun?
Evet.
İçe doğru giden bir bölge var.
İçeri doğru gidiyor bayağı. Ve gözükmüyor.
Aynen.
İnşallah bir şeyler vardır.
Var gibi duruyor ama şu pointerle bir bakalım bakayım. Yetişebildiğimiz yere kadar. Bak. Burayı biraz daha kıracağız ve açacağız. Açabilir miyiz sence?
Açarız da yukarısı kaya birleşik. Biraz dolanır.
Evet. Biraz sıkıntı olacak ama açarız herhalde ya. Açarız gibime geliyor. Dur. Sen şöyle şu açıdan tut. Şuraya geç. Şuraya. Geç oraya. Geç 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 geç. Heh, şuradan şöyle tut. Heh, ben şimdi şurayı açacağım. Tamam.
Tamam.
Bak bak. Gördün mü? Büyük bir parça daha aldık. Şu taşı da alalım.
Şuralarda bir yerde bir şeyler var. Bakalım biraz da.
Aa, bayağı gidiyor.
Evet, biraz daha açayım. Şurayı el girecek şekilde.
Çıktı orada, çıktı bir tane.
Dur bakalım. Burada içe doğru giden bir bölge var.
Akrep falan varsa.
Horasan harcıyla sıvanmış ama burayı açabiliriz gibime geliyor. Şurayı alalım. Şu kısmı da alalım. Tut sen şöyle. Bakalım. Ana kayamızın içinden ne çıkacak? Gitgide açılıyor.
Açılır ya, açarız.
Evet. Bakalım buradan ne çıkacak şansımıza.
Bayağı da derine gidiyor.
Evet.
Şu pointeri içine sokalım ve bir kontrol edelim bakalım. Bir sinyal yakalamış mıyız? Sen şuradan şöyle tut bakalım. Bu şekilde.
Tamam.
Tamam, ben şu pointerle bak.
Oh.
Şu eldiven çok şey yapıyor. Evet, bak bak bak.
O sinyal.
Aynen. Sinyali yakalayıp görüyor musun?
Evet.
Bak. Bayağı şey sinyal. Versene şunu. Bakalım. Elimize bir şey gelecek mi? Aha.
O siz.
Ah, bir şey geldi.
Ne?
Bak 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 bak. Oo.
Oo.
Oo, harika.
Oo, çok güzel.
Aynen. Tut bakalım, başka bir şey var mı?
Bakalım.
Bak bakalım, incele bakayım neymiş o. Aha.
Anahtarlık gibi bir şey.
Aha, bir şey daha geldi.
Aa, çıkarırsın hadi.
Oo.
Hadi. Bırak.
Oo.
Oo! Of!
Oo, bak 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 bak.
Of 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 of.
Harika.
Aa.
Allah'ım, bu ne?
Neye benziyor?
Bu mercek gibi bir şey ama ayna olsa çok küçük. Merceğe benziyor.
Mercek.
Mercek başına benziyor.
Ama mercek.
Ama çok güzel işlemeleri var altından.
Evet.
Harika. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey var mı? Bir daha baksana. Çok güzel şeyler çıktı.
Dur bakalım. Dur, hop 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 hop.
Aha, bir şey daha var.
Uf. Geldi bir şey daha. Ah. Oo, iki tane o.
Aa, iki tane.
Bir tane daha çıktı, görüyor musun?
Evet, arkasında.
Oo, harika.
Aa, bunun orasında taş var.
Evet, şöyle yeşil bir taşımız var şurada.
Evet. Evet ve bununki yok.
Değerli bir taş. Aynen. Bu da aynı şekilde.
Düşmüş galiba. Mercek gibi.
Görüyor musun? Harika. Tut bakalım şunu.
Başka bir şey var mı?
Pointerle bakacağım bakalım. Ah. Sinyal var mı başka?
İnşallah vardır.
Ah. Başka bir sinyalimiz yok. Evet arkadaşlar. Şu bölgeden içe doğru giden bir bölgeden Horasan harcıyla kapatılmış ve oyularak açılmış kısımdan harika parçalar çıkardık. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane şu küçük minyatür bir heykel.
3.
Şöyle ve iki tane de ayna, böyle yüz aynası gibi ama yüz aynası için çok küçük olan parçalar.
Evet.
Ben merceğe benzettim.
Siz neye benzettiniz arkadaşlar bilmiyorum ama yorumlarınızı bekliyorum. Harika 3 tane parça çıkardık. Evet, çok çok şahane bir şey bunlar ya.
Tuğral Taral.
Bunlar inanılmaz güzel, baksana.
Evet.
Altın bayağı da ağır yani şöyle.
Evet. Ha.
İnanılmaz ağır.
Bakayım.
Baksana.
Oo, bayağı ağır.
Evet. Şu parça da çok şahane bir parça.
Evet. Ben onun ne olduğunu anlayamadım ya.
Evet, heykel. Şey bir yetişkin de yok, bir yetişkin bir de yanında çocuk varmış gibi duruyor.
Ha bir kılıç gibi bir şey var. Heykel.
Bana öyle geldi, bilmiyorum.
Evet. Hint.
Aynen. 1, 2, 3. 3 parçadan oluşan bir define kasası patlattık arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim.
Bayağı da derin ha.
Aynen, alan taramamızın ve dedektörümüzün de aracılığıyla hemen şöyle içe doğru giden kısımdan çok güzel 3 tane şahane şaheser çıkardık. Şöyle tekrar şöyle sıralatmaya olan define işaretlerimizin sonucunda 3 tane şaheser, tarihi eser çıkardık. Buradaki şeyi göstermiştim, kasayı. Bakın arkadaşlar.
Bayağı da derine zula kurmuşlar.
Aynen. Çok da güzel bir noktaya zulalamışlar. Ve bir insan kolu girecek şekilde. Evet. Gene harika eserler, gene harika, şahane bir iş başardık diyoruz. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Toprağın altındakilerini gün yüzüne çıkarabilmek için lütfen ama lütfen beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bilgisi olan arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtirse sevinirim. Şöyle yakından da gösteriyorum. Eğer yorumlarınız gelirse çok mutlu olacağım. Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Yeni bir macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Tekrarlıyorum. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın diyorum. Küçük defineci.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.